Bu akşam bir farklıyım, yıkık dökük bir yerdeyim. Yıkık dökük bir yerdeyim. Akılda var bir hatıram, ölüme eşdeğer gibi. Ölüme eşdeğer gibi. Sabırlarımı zorluyor, sebepsiz gidişlerin ve yokluğunda bekleyen bu aşığın ta kendisi. Ben kim mi? HayLaz iki bin on iki. Hadi hadi. Bu akşam bir farklıyım, yıkık dökük bir yerdeyim. Akılda var bir hatıran, ölüme eşdeğer gibi. Sabırlarımı zorluyor, sebepsiz gidişlerin ve yokluğunda bekleyen bu aşığın ta kendisi. Nedense her seferde dert yazardı ellerim ve her nedense her bir günde ağlıyordu gözlerim. Hesabı olmalıydı yıktığın bu benliğin ve yerini bulmalıydı lan yaptığın bu kahpelik. Huzuru bulamadım, geçme geçme duygular ve yolumu onda aramadım. O yüzden mi vurdu lan? Teninde başka ten, her gün ayrı koldasın ve yataklarda mutlusun. Üç kuruş mu hepsi lan? Kim bilir bir gün döner, pişman olursun kadın. Benim sevdiğim bir kızdı, yalanmış senin tadın. Biliyorsun ki dönüşü yok, önemi yok bu sevginin. Yakışmıyor bana, şimdi defol git kadın. Kendimi bulamadım, her gece yandım. Seni sevdim ben ele kandım. Bak bugün de ben isyanlardayım, her gece kendimi boş yere yaktım. Bugün isyan doldu ve taştı, belki de birçok insanı ağlattı. Vicdansız anlamadın sen, düşünmedin beni boşluğa attın. Seni sevmem büyük bir yanlış, anladım bu kalp boş yere yanmış. Sen gittin bugün de haylaz çekmiştim, ananı düşlere dalmış. Beni soracaksan ben aynı yerdeyim, elimde bir şey yine kederliyim. Geleceksin diye beklemedim, beklemedim ve de gelmeyecektin. Bugün de yalnızım, bırak da anlamasın. Anlatırsam ağlarsın, bırak da ağlamasın. Kapandı gözlerim, karardı her taraf. Bugün de söyleyin ki gelmesin, gelip de kapımı çalmasın. Duymasın bu halimi, gülüp geçer bu halime. Yaktı zaten her şeyi, dönmüşüm virhaneye. Ayakta durmaya mecali kalmamış bir benle gidiyorum uzaklaşıp olmayan bir senliğe. Yanımda geçmişimle koşar adımla gidiyorum. Adın nelerle işte yer bir görsen ölüyorum. Senle yoluma taş koyan ben herkesi tek kalemde siliyorum. Neyse boş ver, anlamazsın biliyorum. Yıldızlar hep aynıdır yani senle ben gibi. Sonunda birleşmeyip kayar gider gün gelir. Sen geceyle gündüzün karışmış bir halisin. Ne halde olduğumu bir ben bir Rabbim bilir.